But it was just a dream. Here we are, don't turn away.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Dilay. Bugün sizlerle birlikte on dört nokta sıfır Full A P K'yı inceliyoruz ve yanımda birisi var. Kim acaba?
Erol, bu videoyu üçüncü kez çekiyoruz, yeter artık.
Evet, kaç defa baskına uğradık. Oraları kesin dedim. Kesmekle uğraşmaya üşendim. Bu yüzden dolayı bir daha çekiyoruz.
Üşenge.
Çünkü ama yani ne yapayım yani, ama böyle az değil yani. Az değiller, anlatamam. Bir tanesinde şey olmuş, fake olmuş.
Ay. Çok garip bir şey olur. Hadi hadi hadi.
Öncelikle yani bunu tamam. Tamam, Alex olarak devam edeyim ben oynama şimdi. Onu ayarlayamayacağım.
Fakir.
Ee, öncelikle şimdi e, şey C D'den bahsedeyim. Şöyle bir şey göstereceğim. Zaten siz e, yenilikleri görüyorsunuz.
Ya aynen.
Ben burada aşamasından bir tanesini tanıtmıştım. Hadi Rogal.
İlahi. Dırıp dırıp.
Çık, çekil, çekil, çekil. Çık içimden.
Tipimi göster arkadaşlara.
Tamam, gel şuraya göstereyim.
Bakar mısınız ya? Şu asalete.
Tipsiz.
Bana diyene bak. Senin de asiginin bile yok.
Ama vardı. Senin yüzünden yok, tamam mı?
Hangi ben?
Senin yüzünden olmadı. Tamam, hadi gelin.
Ah ah.
Tamam, çıkalım şimdi. Evet, burada şimdi şey arayacağız şimdi biz.
Ah. Anne. Lan.
Erol yine ayrılalım. Sen M C P Master açtın değil mi?
Evet. Ya bu şeylere, ağlara çok gıcık oluyorum ya.
Şimdi bul bakalım, bulabilirsen.
Kırık. Lan abi ya. Sinir oldum. Ağlar siz beni uyuz etmediniz. Aynen. Ya ben oraya gittim.
Evet, iki dakikada buldum. İki dakikada buldum. Ben çok zeki bir tane insanım. Erol ise geri zekalı. Geri zekalı çocuk. Kırdı. Difficult'u kapatayım.
Birazcık düzgün konuşursan.
Tamam. İşte görüyorsunuz burada işte Ender gözü var ama yok. Var ama yok. O tür bir şey diyeyim ben.
Aynen.
Var ama yok yani, alamıyorsunuz. Denedim. Survival'da denedim. Hatta göstereyim şöyle boş elle göstereyim ilk başta. Boş elle denedim.
<laughs> Şunun garipliklerine bak ya.
Şöyle bir boş elle yok, alınmıyor. Daha sonra şimdi e, kendimi Survival'a alayım. Denedim. Ya Erol!
Ay ben yapmadım.
Kesin kendileri çıkmışlardı. Böyle de alınmıyor. Daha sonra dolu elle denedim. Aa, koyuldu işte. Tat da koyuldu. Ne kadar güzel. Bakalım gitti mi? Gitmemiş. Hala buradaymış. İşte yani böyle garip bir şey. Bunu buraya koymuşlar. Var ama yok diyelim biz. Ender Pearl de yok yani. Ender Pearl de gelmedi.
Ne yazık ki.
Bizi fakeleyip duruyorlar. Ben bu Mojang'a daha ne diyeyim? Bu arada da dün ee, affedersin ama Ankara'da bir tane bomba saldırısı oldu.
Birazcık insan ol diyelim. Allah rahmet eylesin.
Yani orada ölenler eğer içinizde aileleri varsa ve de bunu izliyorlarsa yani hepimizin başı sağ olsun. Hepimizi üzülten bir tane olaydı.
Sol olmasın.
Kaç tane kaç tane şehidimiz gitti yani. Ondan önce Soma faciası var daha sonra. İşte yani
Sonra da arkadaşımızın evladı bile var.
bununla hakkında konuşmak istemiyorum yani.
Bunun hakkında konuşmak istemiyorum. Tamam. E, neyse başka ne var?
Ya
Şimdi siz... Tamam. Survival'ı daha sonra çekeceğiz. Tamam. İşte neyse e, izlediğiniz için teşekkürler bu arada videoyu. E, like atmayı unutmayın.
sakın abone olmayın.
Yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.
Yorum atmasanız da olur.
Ve hoşça kalın. Evet, yorum atmasanız da olur. Fakat like attığınız zaman insanın video çekesi geliyor.
Beğeni de.
Beğeni işte like beğeni eşittir aynı şey.
Türkçemiz.
Neyse. <laughs> Evet, Türkçeyi öldürüyoruz. Neyse, beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Neden?